21 Şubat 2023 Günlük burç yorumları. Sevgili Koç burçları, sizi uğraştırmak için elinden geleni yapıyor ama son şansları. Sevgili Boğa burçları, aşk hayatınızla ilgili özverili tavrınızın olumlu dönüşünü alacaksınız. Sevgili İkizler burçları, ayrı iken sizin özlediğiniz ve kendisi de sizi özleyen birisi var. Sevgili Yengeç burçları, sizi aşkta rakip görüp alt etmek istiyorlar ama kiminle uğraştıklarını bilmiyorlar. Sevgili Aslan burçları, aşkın acı yüzünü gördüğünüz gibi tatlı yönünü de göreceksiniz. Sevgili Başak burçları, hoşlandığınız kişi tarafından bir yere davet edileceksiniz. Sevgili Terazi burçları, sizi beklemediğiniz bir anda arayıp soracak. Sevgili Akrep burçları, kalbinize tekrar girebilmek için bekleyen birisi var. Sevgili Yay burçları, size hayranlık duyan Başak burcundan birisinin olduğunu öğreneceksiniz. Sevgili Oğlak burçları, size olan aşkı sıradan insanların anlayamayacağı derecede büyük olan birisi var. Sevgili Kova burçları, karşıdan gelecek sonraki adımı biliyorsunuz, buna göre hazırlıklı olun. Sevgili Balık burçları, uzun zamandır ilgilenmediğiniz hobilerinizle ilgilenebilirsiniz. Günün sözü: bizi ne kadar överlerse övsünler, kendimiz hakkında bize yeni bir şey öğretmiş olmazlar. Videoyu beğenmeyi ve Burç Efsanesi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.